Antakya'dan geliyorum. Evim yıkıldı. Hiçbir şeyimi alamadım. Çok şükür Mezitli'ye geldik. Belediyeden çok güzel yardımlar gördük. Allah razı olsun. Yiyecek olsun, giyecek olsun. Faydalandık. Memnunuz.
Ben Hatay Antakya'dan depremzedeyim. Biz büyük bir felaket yaşadık ve her birimiz bir yere savruldu. Çocuklarımız, ailelerimiz, ailemden 9 kişi aynı ailede, aynı apartman çöktü üstlerine. Ve maalesef çocuklarımla her birimiz bir yere dağıldık. Yani çok büyük bir acı yaşıyoruz. Allah razı olsun Mezitli Belediye Başkanımızdan. Bizlere giyimsiz kaldık, evim çalındı, eşyalarım çalındı, yatacak yastığım, yorganım, battaniyem bile yok. Şu anda kızımın yanında sığınıyorum, kiradayız. Kiralar da çok pahalı. Yani zor geçiniyoruz.
Merhabalar, depremzedeyim ben. Antakya'dan geldim. Mezitli Belediyesi'nin bize sunduğu bu hizmetlerden yararlanıyoruz şu anda. Belediye Başkanımız Neşet Tarhan'a çok teşekkür ediyoruz. Mezitli'de yaşıyoruz. Buraya geldiğimiz günden beri hep yanımızda oldu. Hep depremzedelerin yanında oldu. O yüzden buradan çok teşekkür ediyorum. Ben kendim ve bütün Mezitli'de yaşayan depremzede arkadaşlarım adına.
Ben insanların hayırsever olduğuna inanıyorum. Mezitli halkı hayırsever diyorum her zaman. Mersin halkı da hayırsever.
Diğer illerimizdekiler, hatta Türkiye dışındaki ülkelerde yaşayan insanların da çok duyarlı olduğunu, hayırsever olduğuna inanıyorum. Yeter ki size güvensinler, sizin kurumunuza güvensinler. Biz bu güveni 10 yıl içerisinde tam olarak sağladık. Gerek belediyemize, gerek belediye başkanı olarak bana Mezitli'deki halkımız, Mersin'deki iş insanları, diğer illerdekiler, hatta Türkiye dışından diğer ülkeler, resmi kurumlarımızda tabii ki bu anlamda belediyemize destek veriyorlar güvendikleri için. Bunlardan birisi de AFAD oldu. Burada her yaştan insana giyim eşyası verebiliyoruz. Deprem bölgesinden gelen insanlarımız, halkımız önceliğimiz burada. Onlara eksiksiz olarak en iyi şekilde hizmet vermek istiyoruz. Bu desteği sağlayan herkese ben teşekkür ediyorum. Mezitli'de de ihtiyacı olan herkesi belediyemize başvurmalarını bekliyorum. Hayırlı olsun diyorum giyim mağazamız. Her renkten var, resim yapacaksın.